Merhaba arkadaşlar. Bu akşam kızlarımla birlikte hafıza oyunu oynayacağız. Tabii kuşumuz Fıstık da bizle birlikte. O da onlara eşlik edecek. Öncelikle kızlarımı tanıştırayım sizinle. Gülcesu büyük kızım, küçük kızım Mira
Merhaba. Merhaba.
ve oyuna başlıyoruz. Hafıza oyunu biliyorsunuz zaten.
Sen de merhaba de fıstık.
Öncelikle hangi kızımın başlayacağını belirlemek için taş kağıt makas oynayalım. Başlayın çocuklar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Gülcesu taş yaptı ve başlıyor.
Başlayayım mı?
Evet.
Pelikan. Kaplumbağa.
Evet, şu an fıstıkta sıra. Fıstığın açtığını açabilirsin.
Fıstık bunu açtı. Kaplumbağa. Bir de bunu hangisini açtım?
Tamam, onu alalım.
Başka fıstık? Başka hangisini açacaksın?
Hangisi olsun?
İstediğini seç.
Öyle olmaz bak.
Onu al elinden. Evet.
Ama şunu alıyorum değil mi?
Başka seçsin.
Bunu mu? Bunu istiyor herhalde. Ahtapot.
Tamam.
Burada
Ahtapot.
Tamam.
Ne?
Mira da şu anda.
Kelebek.
yengeç.
Yengeç.
Tavuk.
Tavuk. Tavuk.
Tilki.
Ahtapot.
Aa, ahtapot.
Ay, burada
Orada.
kelebek.
Evet. Kelebek. Burada değil mi? Ay, unuttum. Tukan. Ve tavuk. Şimdi sıra fıstıkta. Fıstık. Tamam, sen aldın, fıstıktaydı. Şimdi bakayım fıstığın kartı neymiş? <laughs> Fıstık ver ona.
<laughs> Ben onu bize.
Fil. Yine fil.
Evet.
Ve
Ben alacağım ya.
tilki seçiyor.
Fıstık gel sen. Tamam.
Ay fıstık.
Fıstık. Beni korkuttun.
Almıyorsun şunu. Al.
Tamam, aldım.
Tekrar
Ben zaten yaptım.
Gel bebeğim buraya. Fıstık.
Tekrar.
Gel. Fıstık gel.
Yengeç.
Gel bebeğim.
Yengeç.
Şu an Mia kazanıyor.
Aferin.
Kelebek.
Bir dakika, fıstık oyunu sabote etmeye başladı.
Kelebek.
Tamam, aferin çok
Kelebek,
Gel buraya.
fıstık.
kelebek, kelebek, kelebek.
Evet.
Kelebek, kelebek.
Konuşuyor.
Evet Miracığım, devam ediyorsun.
Seni vurdum kelebek.
Çok güzel.
Taşım.
Kaplumbağa.
Ama yerlerini değiştirmeyin kartların.
Sana da bilmiyorum zaten.
Aklınıza kalmaz ki ama öyle.
Şu an.
Yandım, yandım.
Tilki. Fil. Tilki. Fil.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Fil.
Fil, fil ben onu alayım.
At.
At sanki daha hiç açılmadı gibi hatırlıyorum.
Evet, açılmadı.
Şansım varsa bakalım.
At.
Evet.
Pelikan. Tukan.
Ama benziyorlar.
Pelikan. Hı hı.
İkisi de uçuyor. Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Aferin.
Evet. Mira şimdi çok iyi değerlendirmen lazım.
Yani
Evet.
Korkma korkma.
Korkma biraz.
inanmıyorum sana kuş.
<laughs>
Üstümü kaka yapma.
Hayır, saçını yiyor.
Tukan.
Ay.
Tukan tilki.
Saçımı yeme.
Evet. <laughs> Saçın çok lezzetli gelmiş.
Böyle yapamam ki.
<laughs> Oyna sen oyna. Bir şey olmaz.
Allah çok acıyor.
Gitti o zaten.
Benim omzuma geldi.
Tıkış tıkış oldum.
Evet, devam et.
Hadi devam edelim.
Ben de mi sıra?
Hı hı. Pelikan.
Babacık.
Aferin. Sen kazandın bir de oyunu.
Babacık.
Babacık babacık.
Eşek teke.
Tilki. Tok.
Tavuk tavuk.
Tavuk. Gıt gıt gıt.
Tilki tilki.
Yumurtamsıcı.
Evet.
İnanıp dingilli Allah.
Son kartlar. Tavuk, tavuk.
Onlar da Mira aldı.
Ve kim aldı oyunu? Peki sayalım. Bakın, koyun bakalım.
Ben aldım değil mi?
Mira aldı. Mira aldı.
Koyun kartları karşılaştıralım.
Yani bir iki şeyle falan. Hadi Mira koy.
Yan yana koyun, anlayalım öyle.
Lütfen ben olayım.
Eşit.
Berabere mi kaldınız?
Evet, berabere kalmışız.
Tebrik edin o zaman birbirinizi.
Aferin Miraşko, iyi baş.
Tebrik et bebeğim ablanı.
Aferin Allah.
Evet arkadaşlar. Bu akşam sizle hafıza oyunu oynadık. Kızlarımla birlikte ve fıstığımızla birlikte. Fıstık Mira'yı çok seviyor saçını yemeyi. Gicisi da çok seviyor. Hafıza oyunu gerçekten güzel bir oyun. Biz ama tabii kart sayısını fazla zaman harcamama adına az tuttuk.
Güzel bir oyun. Allah. Bu ne ya?
Ama daha fazla kartla da oynanabiliyor. Onun dışında birçok evde çok fazla sayıda oyun oynayabilirsiniz.
Titreşiyorum. Allah'ım.
Güzel vakit geçirebilirsiniz.
Gitti mi?
Tabletten, telefondan mümkün mertebe uzak duralım.
Ay gitmemiş. Git artık.
Böyle güzel oyunları birlikte oynayalım.
Git diyoruz git. Gitti.
Size iyi akşamlar diliyoruz.
<laughs> Sonunda.
Kendinize iyi bakın.
Başım boş boş.
Görüşürüz.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.